Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Adım Adım LGS video serisinde kareköklü ifadelerin 5. kazanımındayız. Doğru mu söylüyorum? Evet, 5. kazanım. Çünkü artık şaşırdım kaçıncı kazanım olduğunda. Bu kazanımda kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerinden bahsedeceğim. Bundan önce 4 kazanım daha var. Bundan sonra birkaç kazanım daha işleyeceğim. Kısa kısa videolarla LGS'ye çocuğunu hazırlayan siz değerli velilerimize faydalı olmaya çalışıyorum. Bu anlamda unuttuğunuz, eksik kalan bilgilerinizi hatırlatıyorum bu video serisiyle. Videolarımı beğenmeyi ve ilgilenebilecek eşinizle, dostunuzla paylaşmayı da unutmayınız diyorum. Şimdi gelelim kazanımımıza. Kareköklü ifadelerde toplama çıkarma işlemlerini yapması lazım çocuğumuzun ve paydasında kök a artı eksi kök c veya kök a artı eksi kök b gibi ifadeler bulunduran, birden fazla terim bulunduran işlemlere girmiyoruz. Tıpkı kareköklü sayılarda çarpma ve bölme ifadelerinde, bölme işlemlerinde olduğu gibi bu iki terim bulunan, payda da iki terim bulunan işlemlere girmiyoruz. Bununla ilgili özel olarak soru sorulmuyor ama bunu içeren, bununla ilgili sorular soruluyor. Özellikle 2021 LGS'nin 18. sorusu bununla ilgili. Yani köklü sayılarda toplama çıkarma işlemlerini içeriyor diyelim. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Kareköklü sayılarda toplama çıkarma işlemi yapılırken kök içleri aynı olanların katsayıları toplanır veya çıkarılır. Ortak kök aynen yazılır. Şimdi burada yapılan çok önemli bir hata var. O da şu. Çocuklarımız kareköklü ifadelerin çarpmasında ne yapıyorlardı? Kök dışlarını ayrı, kök içlerini ayrı çarpıyorlardı. Toplama ve çıkarma işleminde de bunu yapmaya çalışıyorlar. Kök dışlarını ayrı topluyorlar. Kök içlerini ayrı toplamaya çalışıyorlar. Bu tamamen bir hatadır. Ne yapması lazım? Sadece kök dışlarıyla işlem yapması lazım. Kök içini aynen yazıyoruz, bırakıyoruz. Neden? Çünkü üslü ifadelerden hatırlarsanız üslü ifadelerde toplama çıkarma işlemi yaparken ne yapıyorduk? Sadece aynı üsse sahipse sayılar katsayıları topluyorduk. Üssü aynen yazıyorduk. Burada da öyle. Kök çünkü 1 bölü 2. kuvvet demek. Mesela burada ne var? Kök 2 kök 2. Bu ne demek? 2'nin 1 bölü 2. kuvveti demek. Ya da kök derecesi aynı olduğu zaman üstleri aynı demek. Ne diyorum ben ya? Kök içleri, kök <laughs> dereceleri aynıysa üstler birbirine eşit demek. Aynı üslü işlemlerde yaptığımız gibi sadece katsayıları topluyoruz. Bazen konuşurken hızlı anlatayım derken böyle dilim sürçebiliyor. Saçma sapan yerlere gidiyor. Kusura bakmayın. Hemen örneğimize bakalım. Ne yapacağız burada? Kök içlerine bir şey yapmayacağız. Kök içi aynen kalacak. Kök dışlarını topla veya çıkar. 6, 8 daha 14, 14 kök 2 olacak burası. Biraz bastıralım düzelsin. Peki işte burada problemli bir durum var. Ne var? Kök 27 artı 4 kök 3. Kök içleri birbirine eşit değil ama biz burada kök içlerini birbirine eşitleyebiliriz. Nasıl mı? Kök 27 ne demekti burası? 9 çarpı 3. 9'da dışarı 3 diye çıkmaz mı? O zaman bu neymiş? 3 kök 3. Bir de 4 kök 3'ümüz var. Toplam ne yaptı? 7 kök 3. Benzer şekilde kök 75 eksi kök 48. 75'i ben 25 çarpı 3 diye yazarsam burası 5 kök 3 olur mu? Olur. Kök 48'de 16 çarpı 3 yazarsam bu da 4 kök 3 olur mu? Olur. 5 kök 3'ten 4 kök 3 çıksa 5'ten 4 çıktı 1. 1 kök 3 yani kök 3 kalır geriye. Tekrar hatırlatmamı yapayım. Bu işlemle ilgili direkt soru sorulmuyor ama özellikle geometri içeren, bakın 2021 LGS'de de tam olarak böyle yapmışlar. Geometri içeren şekilde problemlere dönüştürüp bu işlemleri soruyorlar. Bilginiz olsun, bu soru tiplerine çok sık rastlarsınız kitaplarda, deneme sınavlarında vesairede. Dikkat edilmesi gereken bir konu başlığıdır. Bundan sonraki kazanımda görüşelim. Bundan önceki kazanımları izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Ayrıca kanalıma abone olursanız da sevinirim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Çocuklarınıza da başarılar dilerim. Hoşça kalın.